Kartınızdan 400 lira çekilmiştir. Koy o kartı cebine. Ta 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 ta.
Bu beyefendi öğrenci değildir.
Para geçmez. Vere geçer.
Burada senin paran geçmez. Paran geçmez dedim. Deri montun çok güzel.
De, derere, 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 derere. Burada senin paran geçmez ulan. Lütfen karta üfleyip tekrar dene. Basma. Basma. Bu otobüse sarışınlar binemez. Çünkü WhatsApp mı? Amcaoğlu geç. Geç amcaoğlu geç. Basma diyorum, basma. Tikim var. Basma. Asker kaçağı tespit edildi. Lütfen otobüsün kapılarını kilitleyip yakın kolluk kuvvetlerine gidiniz.
Ama oradan TC okuyor.
Okul belki göndermemiştir.
Yok ya, alakası yok ya. Askerliğimi bitirdim ben.
Eci bici bokkey. Acı bokkey. Acı bici bokkey. Şapkan çok güzel. Öğrenci olmayan kişiler tespit edildi. Son binen 3 kişinin öğrenci olmadığı tespit edildi. Çok tatlısın.
Kırmızı çantalı.
Lütfen bekleme yapmayın. Burada senin paran geçmez.
Senin paran burada geçmez. Sen çünkü Sabancı Baharı'na davetlisin.